Düşman zayıflıyor. Yok edin onları. Dünyaya düzen gelecek. Demaglio mu? Demaglio mu? Muhteşem krallığımıza nasıl çamur atarsın? İlahlar senin gibileri kale bile almaz. Dediğim olacak. Demasya yükseliyor. Fiyatlar adilmiş. Bağlılık bana güç veriyor. Arındın. Alçaklar! Sahte ilahların kuklası. Silahlarını bırak ve yargılanmaya hazır ol. Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksınız. Ben adaletim. Tüm insanlık benim tebaam. Yüce kralla alay mı ediyorsun? Görürsün. Onların yapıları çürük. Bizim inancımız sağlam. Yıkıl karşımdan! Soylu savaşçı, neden bana karşı duruyorsun? İlahına karşı gelemezsin. Karanlığı defedin. Yüce kralınız böyle buyuruyor. Halk tek kişiye hizmet etmeli Darius. Bunu sen de anlayacaksın. Direnmen bana hakaret. İhtiras iblisi, edepsiz arzularının sonu geldi. Gazabımı sen de tadacaksın. Kim olduğumu öğrenecekler. Ya birlik ya da kargaşa. Ya sadakat ya da yok oluş. Şifa buldum. Güneşten medet uman kim? Herkes yüzünü bana dönmeli. Düzen sağlandı. Bu taç ağır bir yük. Ama Demasya için onu taşıyacağım. Geri döndüm. Halletmem gereken işler var. Benim adıma savaşın. İlahların iradesi. Hizmetime giren zafere ulaşır. Demasya'nın hiddetinden korkun.
Mutlak adalet getiriyorum. Bu işi kendim bitireceğim. Zafer kapıda. Gazabımdan kork. Emrediyorum, ışığa git. Erdemli halkın erdemli kralı. Boş gösterişte gözüm yok. Ha! Gerçekten sonsuz bir savaş mı istiyorsun? Sunduğum dirlik ve düzen daha iyi değil mi? İlahınız benim! Karşıma çıkman aptallık. Bu dünyevi hazineler işime yarayacak. Demasya. Merhamet göstermeyeceğim. Endişelenmeyin. Sizi asla terk etmeyeceğim. Hiçbir yaratık yüce kralın karşısında duramaz. Ha! Bana hizmet etmek, Demasya'ya hizmet etmektir. Adaleti getireceğiz. Komikti sahte kral. Cidden bayağı komikti. Bana sadık kalanlar ödülünü alır. Aslan soylu bir hayvandır. Tek başına hükmeder. <laughs> Toprak bile irademe boyun eğecek. Yenilmez olacağım. İyi savaşıyorlar ama yüce kral sizin tarafınızda. Yozlaşmak bizi mahvoluşa götürür. Size ders olsun. Aptallığa tahammülüm yok. Gayem beni güçlendiriyor. Krallığım ebediyen var olacak. Sana haddini bildireceğim. Burada barınamayacaklar. Zafer yakındır. Hayvanlar bile yargılanacak. Demasya'nın gücü! Tanık ol! Savaşımız asla bitmeyecek. Ha! Bunu yapmayı hiç istemesem de seni öp çarpmalıyım. Seni çarpmalıyım. Ya da ben... Neyse. Habis gölge! Karanlığını buralardan süreceğim. Tek vuruşta.
Beni tanıyın! Demasya adına! Demasya için savaşıyorum! Buraya da boyun eğdireceğim, dünyaya da. Halkım adına, Demasya adına, ebediyen! İlahlar yenilmez! Aslana ziyafet! Onları zaaflarından koruyacağım. Beni ne canavarlar durdurabilir ne de karanlık.